En'am 18 Kırık Meal. Ve huve, o Allah, el-kahiru, kahır sahibidir, her türlü tasarruf ve galibiyete sahiptir. Nerede? Fevka ibadihi, kullarının üzerinde. Yani bundan maksat cihet bakımından üst tarafta bulunmak değil, kudret ve galibiyet bakımından kullarından üstünlüğüdür. Ve huve, o, el hakimu, ziyade hikmet sahibidir. Her şeyi olduğu gibi bilen ve her işi yerli yerinde yapandır. El-habiru, kulların gizli işlerinden ziyade haberdardır. Ve huvel kahiru fevka ibadihi ve huvel hakimul habir. O mekandan münezzeh olduğu halde kullarının üzerinde kahir, her türlü tasarruf ve yetkiye sahiptir ve o ziyade hikmet sahibi, her şeyi aslı üzere bilen, yerli yerinde yapan ve hükümlerini muhkem sağlam kılandır. Kullarının gizli hallerinden ve işlerinden ziyade haberdardır.